Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bağımlısı olacağınız farklı bir pilav tarifi hazırladım. Kuşbaşı etli maklube pilavı yapacağız. Buyurun tarifimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle tavamızı ocağımıza alalım. 700 gram küçük küçük doğranmış kuşbaşı etimizi tavamız ısındıktan sonra tavamızın içerisine atalım. Etin suyu tamamen çekilene kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Etin suyu tamamen çekildikten sonra yarım tatlı kaşığı tuz, 1,5 su bardağı kaynar su ilave ederek kapağını kapatalım ve tekrar suyu tamamen çekilene kadar etimizi haşlayalım. İlave etmiş olduğunuz su soğuk olmasın arkadaşlar. Suyu soğuk eklerseniz etiniz sertleşir. Bu aşamaya dikkat edelim. Etin suyu çekildikten sonra kontrol edelim. Eğer etiniz pişmişse tekrar su ilavesi yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Etimiz pişti. Ocağın altını kapatıp kenarda bekletelim. Kullanacağımız 2 su bardağı pirincimizin üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ederek 30 dakika pirincimizi sıcak suda bekletelim. Diğer taraftan kullanacağımız sebzelerimiz için 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı tavamıza alalım. Bir orta boy patatesimizi bu şekilde minik minik doğrayarak tavada 3-4 dakika bu şekilde çevirelim. Patateslerin hafif rengi döndükten sonra tabağımıza alalım. Aynı büyüklükte bir orta boy havucumuzu küçük küçük doğrayarak hazırlayalım. Patateslerimizi tabağımıza aldıktan sonra bir yemek kaşığı tekrardan sıvı yağımızı tavamıza alalım. Ve doğramış olduğumuz havuçlarımızı da içerisine atarak havuçların rengi dönene kadar 3-4 dakika çevirerek pişirelim. Pilavımızda ayrıca bir çay bardağı dondurulmuş bezelye kullanacağız. Bezelyeyi pişirmeden kullanacağız arkadaşlar. Havuç piştikten sonra tabağa alalım. Patates ve havucun üzerine yarım çay kaşığı olacak şekilde tuz ilave edelim. Çay kaşığının ucuyla yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave ederek karıştıralım.
Patatesi aynı şekilde karıştırdıktan sonra suda 30 dakika bekletmiş olduğumuz pirincimizin suyunu süzerek tekrar soğuk sudan geçirerek süzgeç yardımıyla süzelim. Bir çay bardağı dondurulmuş bezelyeyi de aynı şekilde yıkayarak hazırlayalım. Süzgeçte bekletmiş olduğumuz pirincimizi kasemize alalım ve bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ederek bu şekilde karıştıralım. Ve pilavımızı pişirme işlemine geçelim arkadaşlar. Pilavımız için öncelikle derince bir yanmaz yapışmaz tenceremizi ocağımıza alalım. 2 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Tereyağının pembeleşmesine izin vermeden hazırlamış olduğumuz kuşbaşı etimizi tenceremizin içerisine atalım. Kaşığın alt tabanıyla iyice düzeltelim arkadaşlar. Tencerenin tamamını kaplayacak şekilde kaşık yardımıyla hiç boşluk kalmayacak şekilde etimizi yerleştirdikten sonra havuçlarımızı bu şekilde serperek ilave edelim. Bu aşamada ocağın altını birkaç dakika kapattım arkadaşlar. Onu da hatırlatmadan geçmek istemedim. Patatesleri de aynı şekilde yerleştirdikten sonra bezelyelerimizi elimizle bu şekilde serpiştirerek yerleştirelim. Son olarak hazırlamış olduğumuz pirincimizi kaşık yardımıyla bu şekilde yayarak tenceremizin tamamını kaplayacak şekilde sebzelerin üzerine pirinçle kapatalım. Pilavımız için kullanacağımız kaynar suyumuzu kettle'da kaynatarak hazırlayalım. Kaşığı bu şekilde tutarak yavaş yavaş suyu ilave edelim. Kaşığı bu şekilde tutarsanız sebzelerimiz pirincin altından çıkmaz arkadaşlar. Çok az pirincin üzerine geçecek kadar su ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Orta ateşte pilavımızı pişmeye bırakalım. Pilavımız pişerken kesinlikle karıştırmıyoruz arkadaşlar. Şeklinin bozulmaması için pilavımızı karıştırmıyoruz. Pilavımız pişti. Pilavımız piştikten sonra 30 dakika dinlenmeye bırakalım. 30 dakikanın sonunda pilavımızı servis edeceğimiz tabağımıza ters çevirerek alalım. Benim tabağım biraz küçük geldiği için pilavımızı tenceremizden alırken hafif döküldü arkadaşlar.
Tenceremizi ters çevirerek bu şekilde pilavımızı servis tabağımıza alalım. Şekli, lezzeti muhteşem bir pilav tarifi. Pilavımızdan bir miktar servis tabağımıza alalım arkadaşlar. Eminim bağımlısı olacağınız çok ayrı bir lezzet, muhteşem bir lezzet. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Maklube pilavı farklı yörelerde farklı şekillerle birçok tarifi var arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacak. Taneliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Tane tane, asla bir hamurlaşma yok pirincimizde. Pilavımızı servis ederken bu arada hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak da kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Pilavımızın şeklini, dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Söylemiş olduğum gibi mutlaka ama mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Eminim vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacak. Yapımı zor gibi görünse de aslında çok kolay. Sadece uğraştıracak kısmı sebzeleri doğrama kısmı arkadaşlar. Sebzeleri doğradıktan sonra çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde pilavımızı hazırlıyoruz. Pilavımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Tane tane dokusuyla ve lezzetiyle muhteşem bir pilav tarifi hazırladım. Umarım sizler için yararlı, keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.